Yakın zamanda aileden yurt dışına çıkış yapan oldu mu?
Yalnızca ben.
Bu ailede Mers'ten şüpheleniyorum.
Hastanenin yönetimini ve denetimini devralıyorum.
İşte bu kötü oldu.
Yahu ortadan bölünüp iki ameliyata birden girecek değilsin ya.
Ben girerim.
Sen ameliyathanenin yolunu hatırlıyor musun ya?
Boş durmayalım da iş yapalım biraz.
Zatürresi mi var?
Akciğer sesleri düşük, ateşte otuz sekiz nokta yedi derece.
Her şey üst üste.
Hocam üst üste derken?
Ya işte Mers.
Mers mi?
Ömer.
Ne oldu Ömer'e?
Acilde bayıldı.
Hı?
Durum kritik.
Hala ateşi var.
E, o zaman müdahale et.
Sanırım Sevil hemşire hasta. Mers ona da bulaşmış olabilir.
Bu ameliyat burada yapılmamalı.
Yani?
Sana ortaklık teklif ediyorum.
Anlaştık.
Kasaba Doktoru Cuma günü T R T bir'de.